Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma bugün sizlerle arkadaşlar, evet, aylar sonra bir video daha geliyor. Arkadaşlar biliyorsunuz ki 4 aydır video çekmiyorum. Neden biliyor musunuz? Okullar kapanmasını bekledim. Şimdi tatilde dinlenmek için ve artık videoya çekmeye başlıyoruz ve hemen hemen bir oyun açıyoruz PUBG'de. İşte arkadaşlar böyle bir hesap. Arkadaşlar böyle desenlerim var böyle. Böyle karakterlerim, şeylerim var. Neyse hiç uzatmadan videoya başlayalım. Hemen şuradan rütbesiz açıyoruz. Arena ambar açıyoruz arkadaşlar. Tabi ambarı bulabilirsem burada. Ambar tabii ki. Evet ve başlıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, eğer bir sonraki video hangi video, yani bir sonraki videoda hangi oyunu çekmemi istiyorsanız like atıp ve abone olmayı unutmayın. Kayra'ya geçelim çünkü o beni geçmiş, ben bayağıdır yoktum YouTube'da.
Harbiden nerede kahve?
Neyse hadi bakalım maçta ne olacak.
Yani onu yiyorum da yiyemezsen yuh derim sana abi.
Durun arkadaşlar bir dakika.
Bunun 100 katı olsaydı cidden 100 tane koyacak mıydım?
Şöyle ekranımı açam.
Bir de onu yiyecektik. Hamburger seviyorum. Şimdi hamburgerden soğursam bunu bitireceğim sana.
Nerede? Nerede?
İyi ki küçüğü seçmişim ya.
Evet arkadaşlar buradayım. Evet arkadaşlar böyleyim işte. Hemen PUBG'de.
Bir şeyler oldu bir anda.
Nerede?
Hayır.
Arkadaşlar şu an odaklandığım için tam böyle konuşamam. Aa nasıl vurdu ya?
Bende böyle bir mide yok yani.
Bir dakika arkadaşlar, ben kamerayı kapatacağım çünkü çok kasıyor.
Arkadaşlar videoyu çok kısa bölüyorum, size çok tatlı bir haberle geldim. TürkNet herkesin TürkNet Gigafiber ile tanışması için sınırlı süreli bir kampanya başlattı.
Şöyle kapatayım.
Giga Fırsat ile yeni katılan aboneler sadece 179.90 fatura tutarıyla kullanabiliyorlar. Üstelik bu fırsattan mevcut TürkNet aboneleri de faydalanabiliyor. Nasıl mı? Arkadaşını getir kampanyası olarak mevcut TürkNet abonesi arkadaşını ya da ailesinden birini TürkNet Gigafiber'le yaptığında 6 ay boyunca 249.90 yerine 179.90 üzerinden faturalandırma avantajı yakalıyor.
Evet. Aa, arkamda.
Kampanya dediğim böyle olur. Öncelikle hızını sorgula, daha sonra adresinde 1000 megabit Gigafiber varsa hemen avantajlı fiyattan TürkNet'li ol.
Oh be.
Yeni abone
Arkadaşlar dediğim gibi bu videoya like atıp abone olursanız çok sevinirim.
Gigafiber'in bulunduğu bu
Kayra'ya geçersek de çok sevinirim arkadaşlar. Çünkü Kayra beni geçti. Ne olur ben de Kayra'ya ne olur geçeyim.
avantajlı fiyat ile sunulan TürkNet Gigafiber Fırsatı kaçmaz.
Vuramadım.
Benden söylemesi. Siz de acele edin ve bu avantajı kaçırmayın derim.
Arkadaşlar, burada siz PUBG oynuyor musunuz derken istersen PUBG oynarsanız bir vs atabiliriz.
Linki açıklamaya linki bıraktım. Gerisi sizde. Hadi devam edelim. Bu arada. Ama nasıl değişmedik?
Tabii isterseniz.
İstiyorsan değiştirelim. Blöf mü gerçek mi?
Yok, şu an çok korktum.
Sana bir şey söyletmiyorum. Sen bakma, yani bakarsan değiştirelim.
Şöyle arkadaşlar, ben PUBG'ye bir yıl önce başladım.
Bakarsan değiştirelim.
Yani 1-2 yıl oldu başlayalı.
Bakmadan karar verirsen ben istemiyorum. Bir geğirik atacağım şimdi ortaya. Allah çarpsın herkes kaçacak, yemin ederim.
1-2 yıl, geçen sene mi öbürkü sene mi bilmiyorum.
Buraya kadar geliyor, ben ittiriyorum. Ben ittiriyorum, o geliyor. Ben ittiriyorum, o geliyor.
Arkadaşlar bu video çok kısa olmayacak.
Başla!
Şaşırdım. O kadar da değil.
Böyle 10 dakika bir şey olacak.
Abim 10 tane hamburger ısırdım bir kere de.
Neden? Çünkü 15 dakika yaparsam bu sefer de video yüklenmiyor.
Bakarsan değiştirelim. Çok kötü oynadım. Başta fora verdim. İnandırırdım da. 10 kat. Kanka 10 kat.
Sen bakmış mıydın ki? Ben de görmedim. Ya dolandırıcı bu çocuk.
Big Magic'i biliyorsun değil mi? Big Magic zaman amca. Çek bir tane. Abi, bak buradan işte bak. Kartın bu muydu? Kartın bu muydu?
Aa, mermi bitti.
Kanka.
Arkadaşlar, siz de eğer PUBG oynuyorsanız benim ismimi ekleyip beraber oynayabiliriz.
Bu levrek.
Tabi VS de atabiliriz isterseniz arkadaşlar.
Yavaş yavaş.
Bir önceki videoda götümü lahmacun yiyen
Ah. Arkadaşlar, eğer bu videoya 10 like gelirse bu videonun yenisi gelecek.
üniversitedeyken bir tane pizzacıda oturuyorduk. Arkadaşım yarım saat sen pizzaya girer misin?
Ne olur 10 like atın
100 TL veriyor.
ki istediğiniz videolar gelsin.
Saat böyle yarım saat içinden geçer. Sonra iddiaya bir şeyler oldu. O pizza 3'e döndü. Ben ne akılla nasıl onu da yerim dedim. Yarım saatte o pizzayı yedim.
Ah be, arkamdaymış arkadaşlar adam.
Karnım duramazsın, böyle şey sıkışır burada.
40'ta bitiyor.
Şimdi bak, şimdi çirkinleşmek de iyi arkadaşlar. Ağızdan çıkan gazlar da geğir. Hiçbir de geğirini sıkıştırır. Dik duramazsın. Şöyle kalmak zorundasın. Oldu mu? Kendi kendine geğirebilenler bu hissi biliyor. Kendi kendine kanka geğirmeye çalışırken yaparsın ya böyle. O burada birikir ve kitlenirsin bir yerden sonra.
Evet arkadaşlar. Ben bir ara böyle susuyorum. Neden? Çünkü oyuna odaklanmak için. Ah be. Aslında açmamıştım ben dürbünü de yanlışlıkla elim çarptı oraya. 35'e 31 şu an arkadaşlar. Ah be arkadaşlar, bir anda kötüleştim. Ne oldu bana? Ben tek miyim bu arada arkadaşlar şu an? Yo. Ve arkadaşlar win. Win aldık. Benim kaç kilim var? Ben görmedim kaç kilo olduğumu. Hemen bakalım kaç kilim var. 8 kilim var. Ve arkadaşlar yeni tur gelsin. Hemen videoyu açacağım.
Ve arkadaşlar ve yeni maç oluşturdum. Bakalım ne olacak. Bu arada 3 parmak ayarladım bu sefer.
Başlar mısınız?
Bu sefer 3 parmakla oynamayı deneyeceğim.
Arkadaşlar.
Bir dakika arkadaşlar. Şu butonları özelleştirdiğimde şunu alıp
Yani öyle bir video ki diğerlerinde birazcık heyecanlanıyorum mesela. Bitirdim ben. Yeni yapınca bu ne abi? Zaten hemen bir de yaptırdığım zaman babam hep diyecek bu kadar oluyor böyle.
Haklı. Acayip
tamam.
Bir yöntem geliştirebilir miyim acaba?
Süper.
Yok abi benim şeyim yok. Bunlar da ağzını açıyorlar.
Hepsine sar böyle. Ama
Aa! Ölmedi arkadaşlar. O kadar canını azalttım ama.
Ben bir şey mi? Ya yemin ederim o kadar da büyük lahmacun yiye yiye yiyebiliyorum yani.
Düşman gibi.
Bunu önce yiyemezdim.
Güzel.
5 saniye. Yarı fiyatına. Yarı
O kadar canını azalttım ama ya. Niye ölmedi ya arkadaşlar?
Böyle ya. İçinde olsa götürüyor böyle ya.
Ay. Arkadaşlar bu arada Kayra'nın kanalına da abone olabilirsiniz. O da Kayra Pro her şeyi başarır kanalın ismi. Ona da ne olur abone olun. Bakalım beni geçebilecek mi? Ah arkadaşlar, ben niye böyle bot oldum bir an?
Gözünü seveyim. Martıları verin bak ya.
Şey oldu.
Evet anlık bir daha da güzel oldu. Bir şey oldu. Ama bu kadar da değil böyle
Arkadaşlar ne oldu bana?
Güzel oldu gözüküyor.
Ne oldu nasıl?
Ulan durmadan da içtiğim gibi oluyorum kanka ya. 200 lira neler yapıyorsun? Tamam yapayım dedim sana da. Ama girişince çok güzel oldu. Bunlardan tamam yiyeceğim. Bunların içinde kaç tane vardı?
Ben battık valla.
Oğlum para olmuyor. 10 tane lahmacun.
10 tane burger.
10 tane burger. 10 tane iki tane lahmacun varsa.
Aa!
Galiba sizin benim
Arkadaşlar vallahi çok sinirim bozuldu.
Net yiyemeyeceğim. Islak hep beraber yiyip bitireceğim sadece. Biraz zor nasıl kapıyı?
Aa, AVM var mı? AVM varsa ben de alırım da AVM'ye koymamışım kendi şeyimi.
Aa evet.
Hamburger yedim az önce.
Daha bize bir
AVM ile ne yapacaktım? Ayarlara şey yapacaktım da.
Serra hamburger yedim az önce. Benim midem kabarıyor.
Konuşamıyorum. Beynim bunu şey yapmaya
Oho!
Hayır ya.
Arkadaşlar yemin ederim hile var. Kaç saattir bir tane adamı öldüremedim.
Ne olmuş işte?
Olmuştur.
Çok yediğim için herhalde sürekli dalıyorum.
Yok ben yiyemiyorum.
Yemin ettim. Ben kazandım.
Hayır.
Ben 200 lira verdim ben de.
Arkadaşlar ben şu an bot gibi oynuyorum.
Serra kendime bir uyku düzeni yapmışım.
Bu hayatın hilesini buldum.
4 yıldır böyle yaşıyorum. Oyun oynuyorum. Oyun oynuyorum.
Oyun oynuyorum, oyun oynuyorum.
İş yapıyorum. Her şeyi Vaktim var. Gece 10'da uyuyorum. Sabah 5'te kalkıyorum.
Sabah 5'te kalkıyorum.
Her gün sabah 5'te kalkıyorum.
Ne bu?
Çok iyi oğlum. 5'ten 9'a kadar oyun oynuyorum. Sonra işlerimi ilgileniyorum. Çok mükemmel ve bütün vaktim var gibi hissediyorum. Bu yemekler yüzünden geğirmeyi bırakırsam konuşacağım da. Artık.
Ama.
Ama güzel güzel olan şeyleri seçtiyse
Çık be kardeşim.
ben nefesim daha yüksek.
Ya çık işte ya.
Sen de şimdi
Arkadaşlar ben normalde bağırmıyorum. Sinirden bağırıyorum.
Ne olsun istiyorsun?
Aa, baka kaldım. Baka kaldım.
Bir anda
O nefes alamam.
bana bir daha galiba kadar.
Bu arada ben benim ayarlamam.
Bak maskeleri seviyor musun? Her bokumu ya.
Arkadaşlar 2v1.
Sıra sarabiliyorsun. Lavaşın arasına kısır koyup üstüne brownie intense koyup yiyorsun.
Süper.
Fena bir tat. Yeni şeyler dene evet. Bu videodaki tek güzel şey sensin. Ve sen. Oo çok iyi yaptın. Çok profesyonel.
Yavaş yavaş yiyorum ben ha.
Sen onu bitiremezsin abi. O yüzden biraz 200'ü ver uzaklaş.
Ah arkadaşlar ya.
Ama yüzüne vermişim abi. Ben devam et de biraz daha gözüksün oğlum.
Oho.
Çok iyi vuruyor.
Hı hı.
Şimdi ben 400 lira mı verdim bu zamana kadar? Lahmacun 100 lira, hamburger 400 lira vermedim. Sıla 15 lira bıraktı, 200. Başka bırakmadı mı?
Aa.
610 1000 lira. Aha 1000 lira daha. 1250 lira. Şuna burası.
Evet arkadaşlar, bu sefer de defeat aldık, yani yenildik. Ve arkadaşlar videomuz bu kadardı. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ve son ama son kez adıma bakın. Adımı ekleyip benle oynayabilirsiniz. Tabii ki de ben 7-8 seviyeyim. Beni ekleyin ve oynayalım. Ve videomuz bu kadardı. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.